Selamünaleyküm arkadaşlar. Gazi Fishing YouTube kanalından herkese sevgiler, selamlar olsun. Yeni bir av günündeyiz. Artık hazırlıklarımızı yaptık. Bundan sonrası ya nasip diyeceğiz. Nasibimizde bir şeyler varsa onu almaya çalışacağız. Bugün rüzgar oldukça yüksek. Şimdi ben lafı fazla uzatmadan kurşun arkası tekniğine başlayacak arkadaşların e, soracağı bazı sorular var. Onlara cevap vermek istiyorum. Ben bu cevaplara geçmeden önce de sizlerden henüz kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı ve içerik hoşunuza giderse yayınımı, paylaşımımı beğenmenizi rica ediyorum. İğneniz keskin, tuttuğunuz boy boy güzel balıklar, güzel lüferler olsun inşallah. Rast gelsin. Arkadaşlar kurşun arkası balık avı disiplininde şu şekilde bir T fırdonlu kullanıyorum. Altında şöyle iki yüz gram kurşunla başlayacağım. Bu birazdan akıntı durumuna göre artabilirdi. Da eksilmez ama artabilir arkadaşlar. En az bir kamış boyu yaklaşık dört buçuk metre. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bir beden misinası yapıyoruz ve şu an ucunda bizim gaşık bağlı arkadaşlar. Gaşıkla nasibimizi arayacağız. Bunun uzun olmasının sebebi arkadaşlar kurşunun oluşturmuş olduğu bir köpüklenme var. Su içerisinde hareketlenme var. Ee, birincisi ondan mümkün mertebe uzak olması. Yani yemin ondan uzak olup arkadaşlar balığı ürkütmemesi, balığı ürkütmeden e, avlayabilmemiz. Diğer sebeplerden bir tanesi ise arkadaşlar kurşun av esnasında havalandığı zaman maket balığımızın veya kaşığımızın mümkün mertebe dipten gelmesini sağlamak. Şayet bu bedeni şurada mesela bir metre iki metre yaparsanız kurşun havalandığı zaman direkt maket balığınız ve e, kaşığınız kullandığınız suni yemle havalanacağı için arkadaşlar balığı alamazsınız. Bu olmazsa olmaz değil. Evet, kısa yaparsanız yine balık alma şansınız var ama balık alma şansınızı arttırmak istiyorsanız e, en az bir kamış boyu yapmanız lazım. Bunu bir kamış boyundan fazla da yapabilirsiniz ama bu sefer de balığı sudan çıkartırken sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Evet, e, takımımızı hazırladık. Takım hakkında da bilgi vermek istiyorum. İki tane bugün e, şey getirdim. Symbios dört otuz beş arkadaşlar. Shimano Filigan T D, Shimano Spin Power dört yirmi beş C X T kamış ve Shimano Bullseye dokuz bin seksen e, surf makine arkadaşlar.
Eğer fırsat bulabilirsem e, Symbios dört otuz beşi Black Edition arkadaşlar ağır kurşunda test etmek için getirdim. Palamut'ta kullanmıştım. Oldukça keyifli avlar yaptım. Ama kurşun arkasında ağır gramajda iki yüz gram üzerinde test etme fırsatım olmadı. Bugün hibrit uçlu bu kamışı da denemek istiyorum arkadaşlar. Eğer hava müsait olursa e, deneyeceğim ve bu yorumumu da ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağım. Evet, artık şimdi sıra nasibimizi kovalamada e, arkadaşlar. Ben e, olta atmaya başlayacağım. Mümkün mertebe kayıtlar almaya çalışacağım. Siz de bu kayıtların devamının gelmesi, Gazi Fishing kanalının büyümesi için kanala abone olmayı ve yayınları beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Evet, ya Allah bismillah diyelim. İlk atışımızı gerçekleştireceğiz. İlk atışımızı her zaman için daha sakin yapıyoruz. Ne olur ne olmaz. Evet, bir suyun da testini yapalım. Eğer iki yüz gram yeterli olmazsa gramajı da arttıracağız. Arkadaşlar şu an için kullanmış olduğum beden sıfır otuz üç. Normalde otuz kullanıyorum. Geçen hafta yirmi sekiz kullanmıştım. Bu haftada, yani bu hafta da otuz üç kullanacağım. E, misina ne kadar kalın olursa arkadaşlar dolaşma ve gam yapma olayları o kadar az oluyor. O yüzden sıfır otuz üçün performansına bakacağım. Eğer dolaşma yine az olur ve avcılık da iyi olursa bundan sonra daha kalın misina kullanmayı tercih edeceğim. Bir yandan da hafiften çisil çisil yağmur dökelenmeye başladı. Evet, şu an bakın halen gidiyor arkadaşlar. on beş Aralık'ta yapmış olduğum ava nazaran bugün akıntının biraz daha fazla olduğunu direkt söyleyebilirim. Kurşun yakına düşmesine rağmen e, bir hayli akıntıya kapılıyor. Evet, şu an dibi bulduk. Haydi bismillah diyelim. Şöyle bir kurşunu yerden keselim. Evet, bugün akıntı bir hayli fazla. Yani şurada çapraz duruşundan da anlayabilirsiniz. Evet, balık gelmeyince tekrardan dibe indiriyoruz. Güneş açtı. Kapalı olmasını tercih ederdim. Açık havalarda arkadaşlar balık iyice açılıyor. Kanala gidiyor. Tekrardan dibi bulduk. Bu meraya gelecek olursanız yakınlar çok fena takmaktadır arkadaşlar. Ona dikkat etmelisiniz. Bakın teknenin de avlandığı yeri görürseniz bayağı bir açıkta arkadaşlar kanalda. Onlar da nasibini arıyor.
Evet, şimdi biraz daha açığa atarak arkadaşlar daha da açıktan nasibimizi arayacağız. Şu an için ilk atışta balığımızı alamadık. Gerisine bakacağız inşallah. Paylaşımlar devam edecek. Lütfen kanala abone olmayı, paylaşımı beğenmeyi unutmayalım. Sudan çıkarken de arkadaşlar bakın şok ipimiz geldi. İpin rengi değişti. İlk önce kurşunu böyle kendimize doğru çekiyoruz. Beden misinasından tutup kurşunu ileri götürüyoruz ve kaşığımız ya da maket balığımız elimizde oluyor arkadaşlar. Durum olacak bir şeyler abicim ya. Evet arkadaşlar. Kaşıkla üçüncü atışta balığımızı bulduk. Zaten ikinci atışımızda bir dolanma olmuştu. Akıntı çok fazla, suda basıyor. Önemli olan burada açıktan aldığımız balığı düşürmeden kıyıya getirebilmek, sudan çıkartabilmek. Hop! Evet. <laughs> Kaşıklamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Açıktan balığımızı aldık, nasibimizi aldık. <laughs> Eyvallah abim. Sağ olasın abim. Şöyle şu güzellik bakın. Orada. Eyvallah abicim, teşekkür ederim. Kaşığı iyi yutturmuşuz arkadaşlar. Şöyle İstanbul Boğazı'nın güzel manzarasına doğru siftahımızı yaptık. Artık inşallah ardı gelsin diyelim. Haydi bismillah. Haydi Allah. Bismillah. Güzel bir atış yaptık. İnşallah güzel de bir balık alırız. Hava öğlene doğru şiddetini yine arttıracak arkadaşlar. Su fena akıyor. Yani şu an halen iki yüz gramdayım ama dip inanılmaz derecede akmaya devam ediyor. Kurşunun yere düştüğünü bile anlamıyorum desem yeridir. Şu an halen ip veriyorum.
İpin ne kadar şiddetli şey yaptığını görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, bundan sonrası artık dip akıntısı. Şu an bunu dip akıntısı götürüyor arkadaşlar. Kurşunumuz oysaki dipte ama akıntı şeyi götürüyor. Kurşunumuzu götürüyor. Haydi bakalım. Ne kadar gittiğini de şuradan görebilirsiniz. Birazdan ağırlığı yükselteceğim. Evet. Balığı aldım. Balığı aldım ama akıntı da var. Şöyle biraz ipime doğru gidiyorum arkadaşlar. Siz de böyle olduğu zaman ipinize doğru gidin. Akıntıdan fazla etkilenmeyin. Evet, bakın halen akmaya devam ediyor. Bu olayı seviyorum arkadaşlar. Kurşun arkasını seviyorum. Çok güzel bir olay bakın. Şu an keşke balığın her vuruş anını sizlere böyle hissettirebilsem. Ben sizler için hissediyorum. Evet, şu an yine son bir kafa atışı. Yine bir kafa atışı. Evet, yine bir kafa atışı ve artık hoba. Yine GAŞIKLADIK arkadaşlar. Devir teslim yaptık. Vay Kadir Reis. Hollanda'nın, Almanya'nın tozunu attırdı. Alaman çikolatalarını yedi geldi, enerjiyi aldı. Bakalım balığı alacak mı?
Bakalım.
Ne diyoruz?
Rastgele mi?
Tuttuğumuz lüfer olsun diyoruz.
İnşallah.
Ama güzel, balık boyları güzel.
Evet.
Oğlum bu kadar uzun olacak ne vardı? Kadraja <laughs> sığmıyorsun.
Kamerayı büyük alsaydın. <laughs>
Hadi bakalım. Deli Kadir, yapıştır bir tane. Şu açıyla beni çekecek bir kameraman bulsam var ya.
Evet.
İnan YouTube şu an yüz bin abone olmuştu.
Ya.
İyi yakıyor.
Evet, iyi yapıyor.
İyi yakıyoruz Fatih Reis.
Oradan o balığı alman lazım bak o mesafeden.
Alamadım orada.
Gelmedi mi?
Kim?
Balık.
Belki de gelir, belki gelmez. Orasına balık karar verir.
Var mı şu an? Çok.
Sence?
Bence yok. Yarın, yarınlar yokmuş gibi sarıyorsun.
Ne demiş? Ne demiş dayılar? Sudan çıkana kadar senin değildir.
Evet. Kovada balığım var değil mi?
Yani.
Böyle kıraçalarda kıyıda. Merak ettim. Şu an öyle bir vuruş görmüyorum reis. Yeme bizi. Yine de bir bakalım. Şöyle Kadir Reis sürpriz yapabilir. Oo! Kadir Reis diyor sen atarsın da ben tutmam mı ya?
Yani.
GAŞIKLADI. GAŞIKLADI. Evet, üçte üç. Balık boyları da çok güzel. Balık boyları çok güzel. Kad-
Affetmem.
Bağışla.
Bağışlamam.
<laughs> Hatırlamam.
<laughs>
<laughs> Güzeldi. Bu güzeldi reis. Bu güzeldi. Tuttuğunuz böyle güzel balıklar olsun arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. İstanbul Boğazı'ndan herkese sevgiler, selamlar olsun. Yiğit harmanda belli, belli olur derler arkadaşlar bizim aralarda. Şimdi hava patlak, rüzgarlı. Uzun zamandır bana sorular geliyordu. Decathlon'un kamışından memnun musun diye. Symbios Black Edition arkadaşlar. yüz iki yüz elli gram atarlı, dört yüz otuz gram ağırlığında hibrit uçlu bir kamış, siyah kamış. Bunu palamut avlarında gördünüz. Şimdi ben bu kamışla iki yüz gram üzeri hiç atmadım arkadaşlar. Bugün ilk defa iki yüz elli gramda denedim. Şimdi bu anı yine sizlerin huzurunda paylaşmak istiyorum. Ee, uzun süreli kullanımda ne olacağını bilmiyorum ama bir hibrit kamışa göre mesafesini çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten iki yüz elli gramda e, ben kendimi izleyemedim ama atış hissiyatı olarak fark ettiğim gerçekten güzel bir atış gerçekleştirdiği yönünde. Çünkü iki yüz elli gramın gittiği mesafeyi de az çok biliyorum ve böyle bir kamışla bu kadar ince silim yapılı dört yüz otuz gram ağırlığında bir kamışla bu atışı yapmak benim açımdan güzel, hoşuma gitti. Çünkü para verip aldığım bir kamıştı. Kullanmak istediğim bir kamıştı. Ve şu an için izlenimler iyi yönde. Gelin hep birlikte arkadaşlar ben atışı gerçekleştireyim. Bir de sizler izleyin. Bir de sizler oradan bakın yorumunuz nedir?
E, paylaşım hoşunuza gittiyse beğenmeyi lütfen unutmayın. Gazi Fishing YouTube kanalına da henüz abone olmadıysanız arkadaşlar abone olabilirsiniz. Instagram hesabım da yine aynı şekilde Gazi Fishing'tir. Takip edebilirsiniz.
Maşallah hem konuşuyorsun hem bu iş yapıyorsun ha.
Eyvallah abicim. Dur abim şöyle bir şey yapayım. Şu, ek şu ekranı bir silmem lazım.
Nasıl yaparsan. Evet, yağmurda bir şey yapıyor.
Hava yağışlı arkadaşlar. Görüntü böyle bulanık olabilir. Bunun için şimdiden sizlerden özür diliyorum. Şöyle bakın iki yüz elli gram yine Gazi Fishing Ar Ge üretimi arkadaşlar. Vidalı kurşun. Bakalım kamışın kendini toplaması iki yüz elli gramda atışı nasıl? Arkadaşlar mümkün mertebe bu hava şartlarında atılabildiği kadar atmaya çalıştım. Yani öyle yalandan bir atış yapmadım. İlerleyen günlerde daha sağlıklı testler de olacaktır. Şu an ben artık hava şiddetini arttırdı. Birazdan toparlanırım sanırım. Yorum sizlerin arkadaşlar. Ben daha çok fazla bir yorum yapmak istemiyorum. Elimden geldiği kadar sizlere göstermeye çalıştım. İğneniz keskin, tuttuğunuz lüfer olsun.